Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle bir videoda daha beraber bugünkü videomuzda e, şey oynayacağız. Cezalı, ay yanlış yaptım. Ceza, tokat atma cezalı Agarz oynayacağız. Dün video atmıştım zaten onunla ilgili. Uzun süre şey videosu gelmeyecek diye. Şimdi bugün tokat atma cezalı agar agar videosu çekeceğiz. Böyle videolar gelecek yani. O, o çünkü oyun oynarken bezdim artık yani, çok sıkıldı canım. Allah. Şimdi bugün tek bu video gelir, belki günlük vlog da gelir belki bugün. Bu, bu video altı dakika olacak. Ve ben hiç tokat yemezsem çok iyi olur. Da şunu yemem lazım. Bölüm diyor. Şimdi e, dün bir video geldi. O da zaten uzun süre oyun videosu gelecek. Allah. Adam bana şey yaptı ve ilk cezamızı yiyoruz. Şimdi atacağım tokat. Bu el. Bu da yanak. Ah, bu da tokat. Bir daha atayım, bu çok iyi olmadı bak. Aa, harbi acıdı. Videoya, videoyu kapatırken çok güzel bir şey yapacağım. Ama garip olacak. Allah Allah Allah. Ya abi hayır ya. İki tek bir kere Space'ten ölünmez. Bu yine bu yanak, bu el, bu tokat, bu el, bu da tokat. Oh yeah. Ya da bu videoyu beş dakika mı yapsam? Evet, ben Nika bir olmadan önce bunları düşünmek şart tabi. Ee... Ya oğlum küçücük lan ya, küçücük. Şimdi bir daha atacağım. Neyse bu video beş otuzda bitireceğim bu videoyu. Şimdi atıyorum. Bu sefer Osman Tokat. Aa, aa çok acıdı. Lan kürek gitmiş. O bilgisayar çok hızlı. Format attıktan sonra eskiden bir oyuna Yunov'a girmek için bir beş dakika uğraşırdım. Şimdi yazıyorum Yunov direkt çıkıyor, çok güzel. Ama Yunov'da pek eğlenemem artık eskisi gibi. Eskisi gibi iyi, iyi yayın yapamıyorlar. <coughs> Allah'ım artık. Lan nereye geldiniz lan siz? Annenin adı ne? Babam ne oldu? Oh oh, tek parça kaldım Allah'ım.
Beni burada yerler. Beni yerler, yerler, yerler. Şimdi abi bu kadar ezikim ya. Neden bu kadar? Bu sefer tutamıyorum. Oh. Tamam ama Agar sanki Agarz'da böyle boyutta başlıyor. Agarz'da böyle daha fazla, daha büyük boyutta başlıyor. Allah belanı vermesin. Şimdi ben böyle gideyim. İyi, kaç kere cezamızı yedik. Daha iki kişilik cezalarımız da olacak. Da bu tek kişilik cezamız. Böyle e, böyle yemeli şeyler de olacak. Bu da kendini acı çektirme cezalı. Kapat at. Aha, bana mı attın? Teşekkür ederim. <laughs> Abi bak bazıları skinlerini öyle pis yapıyorlar ki. Aha. Birleşirse var ya. Gel oğlum oğlum gel lan buraya. Hadi ye ye ye. Ye lan ye ye ye. Çekimin Allah. Oh, yedim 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 yedim. Hayır, no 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 no. Bana bana space atma. Gözünü seviyorum, bana space atma. Oh, bana space atsaydı ağlardım falan. Aa, Samet Reis ama şey e, bir tane YouTube kanalı şeyini koymuş, telefonu. Oo. Ha, video bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz oldu. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videolarını abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın. Hepinize bay bay.